Merhaba arkadaşlar, Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Binance borsasında otomatik yatırım özelliğini inceleyeceğiz. Buna Türkçe halk diliyle arkadaşlar kumbar özelliği diyebiliriz. Binance kumbar özelliği gerçekten bizlere çok güzel fırsatlar sunabiliyor. Aylık olarak çalışan insanlarız arkadaşlar. Aylık maaşımız kredi kartımıza, bankamıza yattığı anda Bitcoin almak istiyorsak bunun için de belirli günler seçerek Binance TR borsasının o günlerde bizler için kripto para almasını sağlayabiliyoruz. Binance TR borsası bizlere çok fazla kolaylık sağlıyor. Şimdi bu kumbara yani otomatik yatırım özelliğini nasıl kullanabileceğimiz hakkında bütün detayları size vereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hemen bu videoya like atmayı unutmayalım. Tabii ki de Coin Mühendisi kanalına abone değilsek hemen yukarıdan bir abone olalım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Binance TR borsasına giriş yapmamız gerekiyor. Binance TR borsanız yoksa hemen açıklamalardaki linkten Binance TR'ye ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde kaydınızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kayıt tamamladıktan sonra Binance TR'ye Türk bankamızdan TL olarak Binance TR borsasına aktarım yapabiliyoruz. Peki bu aktarımı nasıl yapıyoruz? Bankamızdan normal bir para transferi yapıyormuşuz gibi transferler sekmesine geliyoruz. Buradan da Binance'te yatırma sekmesine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da TL yatırmak istiyorsanız buradaki TR'ye tıklıyorsunuz. Bankanızı seçiyorsunuz. Hangi bankadan yatırmak istiyorsanız. Bu bankalar yoksa diğer bankaları seçiyorsunuz. Alıcı adı olarak BN Teknoloji yazıyorsunuz arkadaşlar. IBAN olarak da buradaki IBAN'ı yazıyorsunuz. Gönderdiğiniz takdirde TL'leriniz Binance hesabınıza geliyor. Bununla ilgili detaylı video zaten Coin Mühendisi YouTube kanalımızda bulunmakta. Şimdi gelelim bu otomatik yatırım özelliğini nasıl kullanabiliyoruz? Hemen Binance TR borsasının ana sayfasına geldiğimizde arkadaşlar burada yukarıda menüler bulunmakta. Otomatik yatırım diyor. Biz buna kumbara diyoruz arkadaşlar. Kumbaraya tıklayalım. Bu kumbaranın mantığı nasıl çalışıyor? Şimdi hemen buna değinelim. Burada arkadaşlar karşımıza işte bir sürü para çıkıyor. Bitcoin çıkıyor, Ethereum çıkıyor, BNB, bir sürü kripto para var karşımızda. Bunların çalışma mantığı nedir? Nasıl bunu anlayacağız? Buna gelelim arkadaşlar. Şimdi varsayıyorum ki sizler bir yıl boyunca Ethereum almak istiyorsunuz. İşte mesela diyelim ki her ayın başında maaşınız yatıyor. 4'ünde 5'inde falan maaşınız yatıyor. İşte Binance'e de her ayın 6'sında 7'sinde veya 8'inde Türk lirası olarak aktarıyorsunuz diyelim. Şimdi bu durumda arkadaşlar nasıl bir yol izlememiz gerekiyor mesela? Bunu da bir yıl boyunca her ayın başında almak istiyorsunuz. Buradan bir yılı seçiyorsunuz. İşte dileyen arkadaşlarımız tabii ki 6 ayı, 3 yılı falan da seçebilir. Ayrıyeten mesela burada 5 yıl boyunca otomatik yatırımla Bitcoin alsaymışsınız arkadaşlar, paranız %200 oranında büyüyecekmiş. Yani 100 dolar koysaydınız artık 300 dolarınız olurmuş. Tabii Bitcoin'in fiyatı çok fazla yükselip azalmadığı için arkadaşlar Bitcoin'de yatırım getirisi oranı çok çok düşük. Mesela Ethereum'a baktığımızda 5 yılda Ethereum paramızı 5 katına çıkartabiliyormuş arkadaşlar. Veya BNB'ye baktığımızda Binance borsasının kendi coin'i olan BNB'ye baktığımızda paramızı 6.2 katına çıkartabiliyormuş. Bu şekilde bizlerin uzun dönemki kazançlarını da buraya sıralamış arkadaşlar Binance TR. Ethereum almak istiyorum. Bir yıl boyunca almak istiyorum Ethereum'u. Hemen buradan Ethereum bir yıl seçtim. Sol taraftan da bakın burada da hangi paritelerde hangi işlemi yapmak istediğinizi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ben Ethereum seçeceğimi söylemiştim. Türk lirasıyla mı almak istiyorsun diye USDT yani dolarla mı almak istiyorsun diyor arkadaşlar. Tabii ki de burada ben doları seçiyorum. Neden doları seçiyorum? Çünkü zaten Türkiye'deki Merkez Bankası'nın da öngördüğü doların fiyatının yükselecek olması. Bu yüzden elimde TL tutarsam zarar edeceğimi bildiğim için burada doları seçiyorum arkadaşlar. USDT'yi seçiyorum. Burada da kaç dolarlık almak istiyorsun diyor mesela. Bir yıl boyunca ayda bir kere 100 dolarlık Ethereum almak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de buraya 100 USDT yazdım. Şimdi aşağı geliyorum. Burada da yine seçim alanımız var. Günlük mü alsın, haftalık mı alsın, 2 haftada bir mi alsın yoksa aylık mı alsın? Bizler planımızı yapmıştık. Bir yıl boyunca ayda bir kere almak istiyorduk maaşımızla birlikte. Aylığı da seçtik. Buradan bir yılı da seçtik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Planı ön izle butonuna basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir sayfa geldi. Buradan doğrulamamızı yapacağız. 100 dolarlık almak istiyorsun diyor. Her dönemde yani her ayda bir kere 100 dolarlık alım yapmak istiyorsun diyor. Ethereum almak istiyorsun diyor. Ayrıyeten de bu Ethereum'u ayın hangi gününde almak istiyorsun diyor. Mesela 4-5'inde maaşımız yatsa 5'i 6 falan kredi kartlarımızı ödesek böyle arkadaşlar. 8'inde çok uygun. Ayın 8'inde 100 dolarlık bir alım yapabiliriz. Ayın 8'ini seçiyoruz. Buradan da saat seçmeniz gerekiyor. Artık saati kendiniz dilediğiniz bir saat seçersiniz arkadaşlar. Başka ne yapmamız gerekiyor? Burada okudum anladım butonunu işaretlememiz gerekiyor. Sonra da onayla butonuna basıyoruz. Evet, şu an plan başarıyla ayarlandı diyor. Bakın otomatik yatırım planlarım kısmında şu andaki Ethereum planım gözüküyor arkadaşlar. Aylık 100 dolarlık Ethereum alacağım. Bir yıl boyunca her ayın başı yani ayın 8'inde alacağım. Bunu kendiniz dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Mesela 7 günlüğü de seçebiliyorsunuz. Çok kısa vade 7 günlük ama 7 günlük de seçebiliyorsunuz. İşte mesela nasıl diyelim 7 günde günde bir kere 100 dolarlık alım da yapabiliyorsunuz bakın. 7 günü seçtim. Buradan da günlüğü seçtim. Plan önünüzde butona bastım. 7 gün boyunca her gün 100 dolarlık Ethereum alacak. Eğer bu durumda yeni bir plan oluşturursak arkadaşlar. Oluşturduktan sonra bu planı nasıl takip ediyoruz veya nasıl düzenliyoruz? Gelelim bu noktaya. Planın kısmına geldiğimizde bakın burada bir kalem işareti yani düzenleme butonu bulunmakta. Bu düzenleme butonuna bastığınızda tekrardan aylık mı, haftalık mı, 2 haftada bir mi, 1 saatte bir mi alsın gibi seçenekler karşımıza çıkıyor. Dilerseniz buradan düzenleyebilirsiniz. Mesela ayın 8'i 8'iydi, artık 9'unda alacaksınız. Ayın 9'u yazdınız, düzenlediniz. Onayla butonuna bastınız, artık düzenlendi. Ayın 9'unda alacaksınız arkadaşlar. Şu anda mesela hiç almış mı bu? Hayır, henüz hiç almamış. Hala 0 dolarlık bir yatırım gözüküyor. Ayın 8'ine 9'una daha çok var. 20-25 gün sonra alım yapacak ben ilk kez. Binance Kumbara özelliğini kullanmak gerçekten çok güzel bir avantaj olacağını sanıyorum. Çünkü şu anda her şeyin fiyatının artmasıyla birlikte birikim yapmak çok zorlaştı arkadaşlar. Kripto paralarda birikimimizi otomatikleştiren bu özellik bizlere çok güzel kazançlar sunabilir uzun vadede tabii ki. Neden uzun vade diyorum arkadaşlar? Kripto para gibi yatırımlar yaparken uzun vade düşünmemiz gerekiyor her zaman. Çünkü kısa vadeli olarak düşündüğümüzde kısa vadede zarar ettiğimizde üzülebiliyoruz. Bu yüzden kripto paralarda uzun vade düşünmemiz gerekiyor. Bu videoda Binance'ın otomatik yatırım yani Yani kumbara özelliğini inceledik arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Binance TR borsasında sormak istediğiniz sorular varsa bu videonun altına sorabilirsiniz arkadaşlar. Coin Mühendisi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Tabii ki de bu videoya like atın ve unutmayın arkadaşlar, kripto paralarda fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Daha fazla fırsat ve para kazanma videoları istiyorsanız eğer Coin Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, tabii ki de bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.